Elimde avucumda ispat namına ne varsa yok etmiştir.
Bu mümkün değil. Kardeşim asla devletine isyan etmez.
Hala daha bana Ertuğrul deyip durmayasın Sungur Tekin Bey'im. Sultanımızın verdiği vazifeyi zaafa uğratacaksan hemen çekil. Çekil ki Şehzade Yiğit cezasını bulsun. Maazallah Sultanımız Alaaddin yetişirse ordusuyla birlikte herkesin cezasını kendi verir. Göçte öküzün ezdiği otun hesabı tutulmaz Sungur Tekin Bey'im.
Vazifemde zaafa düşmeyeceğimi bilmenizi isterim Emir Hazretleri. Şehzade Yiğit, sultanımızın emriyle cezasını bulacak. Zerrece tereddütüm yoktur. Ertuğrul'u da yargılanması için sultana kendim götüreceğim. Masum olduğunu siz de göreceksiniz.
Sultanım.
Kardeşimin size güvenmediği malum. Onu size teslim olmaya ikna edemem. Lakin sultanın adaletine teslim olması için ikna edebilirim.
Peki ya ikna olmazsa?
O vakit şehzadenin kaderi neyse onun da kaderi olur.
Dediğin gibi olsun Sungur Tekin Bey'im. Sana da sultanımızın adaletine güvendiğim kadar güvenirim. Ertuğrul gitsin sultanımıza teslim olsun. Yeter ki bu mesele uhulet ve suhuletle hallolsun. Sen de sultanımızın verdiği vazifeyi yerine getir. Devletimizin içine düştüğü ateşi söndür. Şehzadeyi bul ve öldür.